YouTube. Bugün çok istediğiniz ve o korku oyununu oynuyorum. Adı Vigil. Bıngıl Vigil. Evet, çok istediğiniz için oynuyorum. Zaten video izlenmesi bir kişi yorum atmış. Bunu oynar mısın diye. Mantıken çok istemiş oldunuz bunu yapınca. Ve hazırsak videoyu beğenmeyi, like atmayı aynı şey ki zaten bu yabancılar için de. Don't forget to like the video. Çok boş yaptım şu an. İnanarak boş yapıyorum. Ve videoya geçmeden arkadaşlar şunu sakın unutmayın. Benim için çok değerlisiniz. Use webcam. Aha. Visible mı? Visible bence. Setup diyor. Blink blink yapacak. Ben göz kırpınca oyunda da göz kırpıyor. Bak. Ama tek göz kırpıyor. Göz kırpmayacağım. Ana gözüme bir şey girdi. Hazır mıyız? Kapadım gözümü. Başladı mı? Başladı. Hadi bismillah. Ben de masanın bu tarafında niye mouse çalışmıyor diyorum. Bir şey dökmüşüm. Kurumuş kalmış. Kola büyük ihtimalle yapışmış. Selamünaleyküm. Oha. Kırpmadım ki gözüm. Yalan söyleme. Körebe oynuyoruz. Eyvallah. Bu ne? Merhaba. Kanka bir şey yapmadım. Niye şey yapıyorsun? Şöyle yapınca ne oluyor? Aa, kapatıyormuş. Bak gözümü kırpmadım. Yalan söyleme. Şöyle oynayacağım bu oyunu. Section A'ya götür diyor, buradan al. Okey. Again they say it's my job but no one else comes to here. I am sitting another. Oha, 124 numaralı adam. Diyor ki günlerdir belki aylardır buradayım diyor. Kimse gelmedi diyor. Hop zınk. Niye olmadı? Allah Allah. Daireye çarptıracağım. Heh, işte bu. Tekte geçtim. Tamam, şimdi buradan şeyi alacağız. Bunu alıp Section A'ya götüreceğiz. Bu ne lan? If you see him, do not blink, do not look away, he is fast mi? 155. Neyi görürsem. Sıçtık ki. Kesin ben onu görünce gözlerimi kapamaya başlayacağım. Tara bakalım. Oğlum gözüme bir şey kaçtı. Kirpiğim uzun, gözüme giriyor. Anam. Yakacağız mı? Oğlum ne oluyor lan? Çevir bize. Tamam, çevireyim. Diyordu ki onu görürsen sakın gözünü kırpma ya da gözünü şey yapma. Ne oldu, bunu yok ettik mesela. Tara bakalım canım.
Ananın. Evde yokuz. Kimdi oğlum o? Dayı ben ne yapacağım? Buraya otomatik sistem yapamamışlar mı? Biz çalışıyoruz enayi gibi. Şaşı duracağım. Böyle tarasın. Ana! O neydi lan? O! Aa! Aklım çıktı moruk. Beni de yak. Buraya hadi lan. Öleceksek şimdi ölelim. Oyunun sonunda ölürsek çok üzülürüm. Ay! Ne oldu oğlum? Blurb mı attılar? Allah'ım aklım çıktı. Abi çağırıyor. Benim. Nest mi? Aha. Diyor ki yeni kutuyu. Ne oluyor oğlum? Yapmayın bak. Yeni kutuyu diyor Section B'de bulacaksın diyor Nest'te. Ama orada hareketlilik algılandı. Dikkatli ol dedi. O yaratık az önce attı ya bir şey vardı. Çıktı gözüktü garip bir şey. O burada gözüktü. Hemen şaşı. Asla şaşmaz. Bismillah. Bize Nest'e git dedi ama. Neyse hadi Nest'e gidelim. Bir kere de dinleyelim onları. Bu ne oğlum? Böyle yer mi var? Moruk siz kafayı yemişsiniz. Kapı mı düzelecek? Ses geliyor. Ne oldu oğlum? Oğlum. Ah! Ah! Abi. Kargosunun da. Bir koşma sesi gibi bir şey duydum lan. Ne oluyor oğlum? Bak atmayın şunları arkadaşlar. Aklım çıkıyor. Section C mi? Deneyek. A'dakinde mi yakacaktık lan acaba? Unuttum görevi. Evet. Oğlum o duvarı kim koydu oraya? Yoktu önceden. Ne oluyor moruk? Gel gel şaka yaptım. Hadi şaşı kalacağım. Gözümü öyle yapma Efekan. Oğlum kutu yakma diye iş mi olur ya? Ne bu devlet evrakları mı özel? Efendim canım.
Devam et diyor. Okey. Ne oluyor oğlum bak. Yaratık Bey. Bu dıt sesi var ya tıklayınca. Kenan Doğulu şarkısının şeyi gibi çıkıyor. De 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 ne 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 ne. Nasıl ya? Gözüm mü okuyor? Ay. Oğlum atmayın şunu. El sallıyordum kameraya, rezil ettiniz. Kötü çıktım mı? Aç lan sen de kapıyı, yaratık mıdır nedir? Çık. Köpek. Ananın.
Apologies about the lights. Employee number 157, please make your way to the generator in section C.
Ay.
Remember to stay vigil.
Ne diyor? Oğlum ses nereden geliyor? Bu ne? Ay. Sakın göz kırpma. Sakın göz kırpma. Bir tane var değil mi bunda? Gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor. Ay. Oğlum ben nasıl şey yapacağım? Sakın yakalama beni. Götüne vurayım mı şapla? Bunu nereye kapatabiliriz ki? Dur lan olduğun yerde. Köpek. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Köpek giremiyor buraya değil mi? I can't stay here much longer. Burada daha fazla duramam. I thought bunun jeneratör olduğunu düşündüm. Ama daha da ileri gitmem lazım. Oğlum bizden önce gelenlerin hepsini böyle zımbalamış lan. Asyalılar bu oyunu oynayamayacak kanka. Onda bunda şunda şundan gideceğim. Senin ben anneni ısırayım. Dur. Saygılar. Saygılar. Geçeyim. Ama bunu ben yaparsam ölürüm. Çabuk çabuk. Çabuk. Geliyor adam geliyor. Sakın göz kırpma. Bana izin vereceğim mi geçmem için? Ananın. Köpek. Oğlum istemli korkmuyorum. Korkudan gözüm kendini kırpıyor. Çabuk lan.
Ha gel gel. Kapan kapı. Gözlük alıp göze göz mü çizeyim? Arkadaşlar. Onun yerine hile açayım oyunda aynı şey. <laughs> Aa, gözleri beni izliyor. Yönetim. Çabuk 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 geliyor. Çabuk. Çabuk Allah için çabuk. Dur dur. Oğlum bak atıp durmayın şunu. Geldi sandım. Yaratığı tasvir etmişler. Asansöre binip gidelim olmuyor mu ya? Hey dedim okuyor merhaba. Şu arkamda asansör bekleme müziği mi geldi cidden? Aynen şu an asansördeyim. Hu hu. Bak bunu atıyorsunuz, yaratığın sesini duyamayacağım. Öleceğim. Arkadaş ayıp. Ha, ışık da gelmiyor zaten. Ah gelirsin. Bak. Bak. Gözümü kapayayım. Hadi yaklaş. Hadi gel. Köpeksin. Ananın geldi sandım. Çabuk çabuk çabuk. Çok gerici müzik var. Çabuk. Bu ne lan? Oha. Ay. Sanırım ödüm patladı, onun sesiydi. Biz açacağız yine kapatacak ki jeneratörü. Ne değişecek? Ay. Ne oldu lan? Boynumuzdan aslı öldük mü? <coughs> Ben hiçbir şey anlamadım. Ne oldu? Oy. Oha, ölülere bak. Oğlum ne olmuş burada? Ben var ya yalnız. O yaratıkta bir göz kırpsın bakın ben neler yapıyorum moruk. Bunun öcü elbet alınır. Ben bunu söyleyeyim burada. O lavuk bir göz kırpsın bakın ben ne yapıyorum. Hadi başlat hadi. Al.
Hello, employee number 158.
Yaratığa böyle yapacağım, gözüm açık şu. Bu ne lan? Oyunu bitirdik. Outlast 2'den sonra hayatımda bitirdiğim ikinci korku oyunu. Bu ne abi, ben korku oyunları süper başkanı falan mıyım? Vigil bekleriz. Gözünü kırpanın gözünü Nasıl oyun sloganı? Bitti oyun. Bu muydu oyun moruk? Yanlış anlamayın da korku oyunu falan bana şey yapıyorsunuz da. <laughs> Basit şeyler. Hard mode yok mu? Gördüğünüz gibi hiç korkmadan, çığlık atmadan bitirdik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Benim için çok değerlisiniz. Görüşürüz.